Selamünaleyküm. Merhaba değerli insanlar. Deccal'ın çocuklarına sesleniyorum. Deccal'ın soyları. Bu gariban halkın, milletin çocuklarını haklı haksız demeden güya topluma kazandırıyoruz adı altında cezaevlerinde çürütüyorsunuz. Ulan kahpeler! Asıl o cezaevlerini doldurması gerekenler sizlersiniz. Asıl deccal, katil, eli kanlı katiller sizsiniz. Bütün halkın geleceğini elinize almışsınız, istediğiniz gibi at oynatıyorsunuz. Bu yaptığınız zulümler yanınıza kar kalacağını mı sanıyorsunuz? Kürtler de beni sever, Türkler de sever, Araplar da sever. Her milletten beni candan ciğerden seven dostlarım var. Siz kahpesiniz. Bu halkları, bu toplumu bilerek ayrıştırıp birbirine düşmanlaştırmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Güya bu insanları, güzelim gençleri haklı haksız demeden düzmece dosyalarla cezaevlerine dolduruyorsunuz. Deccal'ın çocukları, asıl katil sizsiniz. Sizler bu toplumun başına belasınız. Sizler kahpesiniz, kahpe. Sizler namussuzsunuz. Sizlerin bu yaptığınız her iki dünyadan da sizlere hesap sorulması lazım. Hesap sorulacak. Deccalsınız sizler. Sizler durup dururken doğru dürüst insanları düzmece komplolar yapıp cezaevlerde insanları kırk yıldır çürütüyorsunuz. Eli kanlı katiller. Kendiniz de Ankara'da istediğiniz gibi sefa sürüyorsunuz. Deccalsınız sizler. Bu toplum size hesap soracak. Bekleyin, göreceksiniz.